Merhaba tekrardan hemen e, çalış iki, ödevimizin ikinci partı olan çalışma kısmına gelelim. Üçüncü sorumuz hmm, öğrenci bir liste miydi? Hemen üçüncü sorumuzu şöyle çalıştıralım. Menüden üçüncü soru dedik. Gördüğünüz gibi menümüz geliyor. Şöyle dersimiz değil, hemen başlayalım görsel. On dedik. otuz, elli. Şöyle seksen versek dersimizi ekleyelim, altmış beşe hemen geçti. Sonra buraya bir de veri tabanı ekleyelim. Yani onu da otuz, hmm, altmış desek ders ekledik, geçti. Şöyle bir de geçelim. A A diye bir ders verelim. On beş, on beş verelim de düzgün olsun. Ders ekledik. Gördüğünüz gibi ondan F F aldım. Veya şöyle küçük küçük yirmi, bir de böyle otuz dokuz diye bir ders notu vereceğim. Ki yirmi dokuz buçukta kalsın. E, otuz geçme notumuz çünkü yirmi dokuzda kaldı. Gördüğünüz gibi böyle. Sonra bir tane daha hmm, şöyle mesela bu ders fazla yanlış bir öğrenciye verildi. Ders silebiliyoruz. Aynı şekilde şöyle ders güncelle, yanlış yaptım. Ee, şöyle e, kırk yetmiş diyelim. Şöyle notları da ders güncelleyelim. Ortalaması elli beş. C C. Evet, gördüğünüz üzere bu kadar böyleydi. Şöyle dersleri silebiliyoruz. Tık tık. Yani şöyle tamam. Bu şekilde dersleri silip ekleyebiliyoruz bir şeyler. <laughs> Böyle bir dersimiz var. Nasıl bir not aldıysa. Neyse. Ee, üçüncü sorumuzda bu kadar çalıştığım kısmı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yani nasıl başardım ya? Yine yanlış yere tıkladım. Boş yere silmeye çalıştım.